Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çoğumuzun bazen kullandığı "Nerede o eski Ramazanlar" sorusuyla başlamak ve bunun daha iyi anlaşılması için Osmanlı'da Ramazanlar nasıl geçerdi bunu özetlemek istiyorum. on bir ayın sultanı olan Ramazan, üç ayların sonuncusudur. Kur'an bu ayda indirildi, oruç bu ayda farz kılındı. Rahmet ve bereket ayı olan Ramazan'a bugün olduğu gibi geçmişte de çok ehemmiyet verilir ve onun gelmesi büyük bir sevinç ve neşeyle beklenirdi, karşılanırdı. Osmanlı'da Ramazan ayının başlama gününü İstanbul Kadılığı tespit ederdi. Osmanlı'da hilali gözlemek için görevliler bulunmaktaydı. Öte yandan halk tarafından da hilal gözlenirdi. Hilali görenler beraberinde iki şahit ile birlikte heyecanla kadının yanına gider ve hilalin görüldüğünü bildirirlerdi. Yapılan araştırmalar sonucunda kişinin doğru beyanda bulunduğu tespit edilince durum önce Şeyhülislam'a, ardından Sadrazam yoluyla padişaha bildirilir. Böylece camilerin mahya ve kandilleri yakılır. Ramazan'ın başladığı top atışlarıyla, davullarla, tellallarla halka duyurulurdu. Tabi hilali gören kişilere de getirdikleri haberden dolayı hediyeler verilirdi. Ramazan başlamadan önce Osmanlı Devleti'ndeki önemli geleneklerden bir tanesi de tembihnamelerin yayınlanmasıydı. Bildiğimiz gibi tembih bugün de tembih etme, uyarma manasından gelmektedir. Başta padişah olmak üzere devlet adamları halkı uyarmak için tembihnameler adında yazılı belgeler yayınlarlardı. Bu tembihnamelerde halka yemekler israf edilmesin, mesai saatleri iftar ve namaz vakitleri göz önünde bulundurularak ayarlansına kadar çok şeyler bulunurdu. Hatta gayrimüslim tebaa rahatsız olmasın diye davulcular onların köylerinde ve yoğun olduğu yerlerde davullar çalmasın benzeri uyarılarda bulunulurdu. on bir ayın sultanı Ramazan'ı beklemek çok sevilen bir dostun gelişini beklemek gibiydi. Bayram olurcasına sokaklar, evler, her yer temizlenir. Hem madden hem de manen insanlar buna hazırlanırlardı. Ramazan gelmeden önce çarşı ve pazarda müthiş bir hareketlilik yaşanırdı. Herkes evinin kilerini erzaklarla doldururdu. Hatta bazı seyyahlar, yani yurt dışından Osmanlı'yı ziyarete gelen insanlar Bu alışveriş hareketini görünce Osmanlı'nın savaşa gireceğini, savaş çıkacağını zannedenler de olmuştur. Osmanlı'da Ramazan ayının yaklaşmasından dolayı gerek ekmek, gerekse zorunlu eşya fiyatlarının çıkmaması konusunda devlet tarafından sabit fiyatlar belirleniyordu. Bu fiyatların kayda geçirildiği deftere narh defteri deniyordu. Özellikle bu defterdeki fiyatlar fakir aileler düşünülerek düşük tutuluyordu. Bunun sağlanması için de sıkı kontroller yapılmakta ve uymayanlara ağır cezalar verilmekteydi. Hatta bunu kontrol etmek amacıyla devlet adamlarından bazıları farklı kılıklarla, kıyafetlerle halkın arasına dolaşıp, çarşıyı pazarı dolaşıp buna uymayan var mı, durumlar nasıl gidiyor diye kontrol etmekteydi. Osmanlı'daki adetlerden bir tanesi de yine Ramazan'da özellikle bu bugünkü staj manasına benzeyen bir uygulamaydı. Buna cerre çıkmak deniyordu. Müderrisler ve yetişmiş talebeler, medresedeki talebeler dokuz ay derslerle meşgul olduktan sonra üç aylarda ve özellikle de Ramazan ayında şehir, kasaba ve köylere giderek camilerde vaaz veriyorlar, Kur'an okuyor ve diğer din hizmetleriyle halkı irşat ediyorlardı. Sorular cevaplandırılıyor ve özellikle çocukların yetişmesine yardımcı olunuyordu. Ramazan ayının genellikle on beşinci günü çok önemli bir yere sahipti. Topkapı Sarayı'ndaki o kutsal emanetlerin bulunduğu has oda temizlenir ve gül suyuyla yıkanırdı. Ardından öt ağacı ve amber yakılırdı. Devletin ileri gelenlerinin hazır bulunduğu törende padişah tarafından gümüş sandukanın içindeki Hırka-i Saadet çıkartılırdı. Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethetmesiyle beraber İstanbul'a getirilen kutsal emanetler Ramazan ayında sergilenir ve tüm Osmanlı halkının görmesi sağlanırdı. Özellikle Peygamber Efendimizin hırkaları Topkapı Sarayı ve bugün Fatih semtinde halen Ramazan ayında sergilenen Hırka-i Şerif, teravih namazlarında halkın yoğun ilgisiyle beraber sergilenirdi. Hatta Sultan birinci. Ahmet, Peygamber Efendimizin sakalı şerifini herkes görebilsin diye Anadolu'nun çeşitli vilayetlerine gönderdiğini de bu arada bilmekteyiz. Ramazan deyince akla gelenlerden bir tanesi de camilerin minarelerini süsleyen o mahyalardı. Bugün de çoğu yerde camilerimizin minarelerini süsleyen o mahyalar on altıncı yüzyıldan itibaren Osmanlı'da da yoğun bir şekilde kullanılmıştı. İstanbul'da yaygın olan bu gelenek daha sonra Anadolu şehirlerine de yayıldı. İki minareli camilerde asılan mahyalar ilk olarak Fatih Camii ve Beyazıt Camii'nde yapıldı. Ramazan ayında insanları ibadete çağıran hadisler ve güzel sözler yazılırdı buraya.
Çocuklar için ayrı bir heyecan olurdu. Mahyaların akşam ışığında o teravih namazına giderken bir yıldız gibi gökyüzünde görülmesi çocukları çok heyecanlandırırdı. Asılan mahyalarda hoş geldin veya merhaba terkipleri Ramazan'ın yarısına kadar sürer. Son on beş gün ise veda içerikli yazılar bulunurdu. Bunlar artık Ramazan gidiyor anlamına gelmekteydi. Ramazan ayında özellikle iftara yakın saatlerde o sokaklarda görülen sessizlik iftardan sonra ve teravihle beraber müthiş şekilde hareketlenirdi. Çarşılar, dükkanlar, kahvehaneler sahura kadar açık kalırdı. Arka sokaklar dahi ışıl ışıl olurdu.
Bu güzel dostlar geldim ben.
Ya Hacivat git başka tarafta böğür. İftara kadar gözlerimi dinlendireceğim. Git ya.
Teravihin ardından en çok ilgi gören eğlenceler arasında geleneksel halk tiyatroları bulunuyordu. Karagöz başta olmak üzere meddah, orta oyunları ve diğer seyirlik oyunlar hemen hemen tüm kahvehanelerde ve meydanlarda oynatılırdı. Bu oyunlar hem toplumsal birliği sağlamada hem de mizah kültürünün oluşmasında önemli bir işleve sahipti. Ramazan'da ilk defa oruç tutacak çocuklara hediyeler verilirdi. İlk oruç tutamayacak veya zorlanacak çocuklara da öğleye kadar oruç tutturulur. Öğleden itibaren de bu oruçları açtırılırdı ve buna halk arasında tekne orucu adı verilirdi. Buradaki amaç çocukların Ramazan'ı idrak etmeleri ve Ramazan o havasını yaşamaları için yapılan uygulamalardı bunlar. İftar saatinde evlerin sokak kapısı açık kalır ve ev sahipleri evlerine sokaktan geçen herhangi bir kimsenin misafir olarak gelip iftar yapmalarından mutlu olurlardı. Yemekler yenir, meşhur Osmanlı şerbetleri ikram edilir ve en sonunda ev sahibi misafire diş kirası denen bir miktar para ve hediye verirdi. İlk olarak Fatih döneminde başlayan bu uygulama asırlar boyunca devam etmişti. Anlamı ise evimize geldin, soframızı bereketlendirerek yemeklerimizden yedin, bize sevap kazandırdın ve bundan dolayı da sana teşekkür ediyoruz demekti. Ancak bunun yanında asıl olan fakirleri Ramazan ayında biraz olsun sevindirmekti. Osmanlı'daki inceliklerden bir tanesi de özellikle sokakların köşelerinde ve türbe, cami yine köşelerinde bulunan sadaka taşlarıydı. Bu yaklaşık bir insan boyu yüksekliğinde taş bloklardan oluşmuş ve üstü çukur taşlardı. Bu taşlar Osmanlı'da sosyal dayanışmanın bir parçası ve fakirlerin ümit kapısıydı. Osmanlı insanı ihtiyaçlarını kimseye açamayan, fakirliğini gizleyen kimselere alan el olmanın çekingenliğini yaşatmamak adına zarif bir yardım yolu olarak şehrin çeşitli noktalarına bu sadaka taşlarını dikerek yapmıştı. Sadaka taşları Türk milletinin asaletini ve faziletini gösteren önemli bir gelenekti.
Yılın her döneminde işlevselliği olan sadaka taşları Ramazan aylarında ayrı bir önem kazanırdı. Bu taşlar vasıtasıyla yapılacak maddi yardımlar genellikle kimsenin görmeyeceği saatlerde, gece yarısı sabaha doğru bırakılırdı. İhtiyaç sahibi de ihtiyacı kadar olan miktarı buradan alırdı. Hatta bazıları oradan parasını alır, ihtiyacını görür, artanını gelip bırakanlar dahi olurdu. Osmanlı'da zarif uygulamadan bir tanesi de zimem defteri uygulamasıydı. Zimem defteri günümüz dilinde market, bakkal, pazarlardaki veresiye borç defteri demekti. Amaç da yardım eden kişinin mahcup edilmemesi ve sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi düsturuydu. Zimem defteri geleneğini şöyle açıklayabiliriz. Ramazan aylarında hali vakti yerinde olan kişiler tanımadıkları herhangi bir mahalle bakkalına giderek zimem veya veresiye defteriniz var mı diye sorar. Esnaf bu defteri çıkarınca yardım yapacak kişi imkanı ölçüsünde defterdeki yapraklardan bir kısmını veya defterin tamamını satın alarak bu kişilerin borcunu öderdi. Böylelikle borcu ödenen kimin borcunu ödediğini bilmez, borcu ödenen ise borcu kimin ödediğinden haberdar olmazdı. Burada esas olan Allah rızasını kazanmaktı. Osmanlı'da davulcular bile ince ruhluydu. Davulcular sadece tokmaklarıyla davullarına vurmakla kalmaz, gönüllerin bam teline de vururlardı. Her güne özel çok güzel ibretli maniler söylerlerdi. Hastaları rahatsız etmemek adına davulcularla sarı çiçekler arasında da bir görünmez anlaşma vardı sanki. Pencere kenarındaki sarı çiçeğin manası bu evde hasta var, bu sokakta ses yapmayın idi. Ramazan davulcuları eğer bir pencere kenarında sarı çiçek varsa orada davulunu çalmazdı. Tabi bu diğer insanlar için de geçerliydi. Diğerleri de orada öyle bir sarı çiçek gördükleri zaman orada gürültü yapmazlardı. Osmanlı'da özellikle Arefe gününe ayrı bir önem verilirdi. Bu hem Ramazan'ın son gününü en iyi şekilde değerlendirmek hem de Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifinden dolayıydı. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şeytan hiçbir gün Arefe gününde görüldüğü kadar zelil, hakir, huysuz ve öfkeli görülmedi şeklindeki hadisiydi. Rabbimizin Ramazan'da ve özellikle Kadir Gecesi ile Arefe günü ekstra lütufları, bağışlaması, duaları kabulü ve bunlara karşı şeytanın bir şey yapamaması ve acziyeti onu perişan etmektedir. Tek yapabileceği bu günleri inananların boş geçirmesi için başka meşguliyetlere yönlendirmesidir.
Bunun farkında olan bilinçli insanlar bugünü dualarla, tevbe ve Allah'a içten yakarışla geçirirlerdi. Böylece bayram hem madden hem de manen gerçekten bayram olurdu. Arefe günü ikindiden itibaren hem Ramazan hem de Kurban Bayramı'nın son gününe kadar top atışları yapılırdı. Maddi durumları nedeniyle çocuklarına kıyafet diktiremeyecek olanlar içinse güzel bir gelenek vardı. Durumu iyi olanlar kendi çocuklarının yanı sıra başka çocuklara da bayramlık diktirirdi. Birbirlerine küs olan Müslümanların bayram sırasında bayramlaşması yabancı seyyahların övgü ve hayranlıkla bahsettiği bir gelenekti. O yüzden bu Ramazan'da küslerin barışması, kırgınlıkların giderilmesi en güzel adetlerden bir tanesidir. Şüphesiz ki kutlamaların en görkemlisi padişahların bayramlaşma merasiminde Topkapı Sarayı'nda yaşanırdı. Bayramlık kıyafetlerini giyen padişah sabah namazını Hırka-i Saadet'te, o kutsal emanetlerin bulunduğu yerde Enderun öğrencileriyle kılar ve ilk onlarla bayramlaşırdı. Bayram için top atışları yapıldıktan sonra Ayasofya'da ya da Sultanahmet Camii'nde bayram namazı kılmak için bayram alayı hazırlığı başlardı. Namazın ardından saraya dönen padişah önce Valide Sultan'ın elini öper. Sarayda bayramlaşma geleneği belli bir düzene göre, bir protokole göre bir merasim ile gerçekleşir. Sonrasında yemekler yenilir ve yeniçerilere yiyecekler dağıtılırdı. Bayramın birinci günü mutlaka aile büyükleri ziyaret edilirdi. Ardından da diğer dost, eş, akrabalara ziyaretler yapılırdı. Bayanların bayram tebrikleri bir hafta boyunca devam ederdi. Osmanlı döneminde bayram sofralarında baklava sofranın baş tacı olarak o zaman da masadaki yerini alırdı. Ramazan ayı teravihiyle, iftarıyla, sahuruyla yine her zaman olduğu gibi bizleri ziyaret edip sonra gitmekte. Aslında nerede o eski Ramazanlar sözünden ziyade nerede o eski Ramazanları değerlendiren insanlar veya nerede o eski Ramazanları değerlendiren bizler diye sormak daha yerinde olacaktır. Hepinize gerçekten Ramazanların değerlendirildiği, Ramazan coşkusunun yaşandığı ve bitiminde de Ramazan bayramını gerçekten bayram olarak kutlandığı günler geçirmenizi dilerim. Her zaman olduğu gibi yine abone konusunda desteklerinizi talep ediyorum. Yeni bir videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.